P T T A V M ayarları fiyat ayarları sekmesinden P T T A V M'de ürünlerinizin hangi fiyat numarasından satışa açılmasını istiyorsanız o fiyat numarasını seçebilirsiniz. Açılan alanda birden ona kadar fiyat numarası seçimi yapabilirsiniz. Ya da ekstra olacak şekilde P T T A V M fiyatını seçerek ürün detaylarından sanal pazar sekmesindeki P T T alanındaki fiyat verisi alanına veri girmeniz gerekmektedir. Bu ayar genel bir ayar olduğu için tüm ürünlerinizde ürün detayından P T T A V M fiyatı seçerseniz eğer fiyat girmeniz gerekmektedir. Aksi takdirde buradan bir ile on arası fiyatlarınızı seçebilirsiniz. Ürün indirimini kullan ayarınızı aktif etmeniz durumunda ürününüzde bir iskonto indirim oranı var ise bunların P T T A V M tarafına aktarılmasına olanak sağlar. Bu ayarınızı aktif etmeniz durumunda fiyat gönderim ayarı alanındaki yapacağınız indirim işlemleri baz alınmayacaktır. P T T A V M'ye fiyatları K D V dahil olacak şekilde gönder ayarınızı işaretlemeniz durumunda eğer aktarmış olduğunuz fiyatlar K D V dahil fiyatlar ise bu ayarınızı aktif ederek P T T A V M'ye gönderebilirsiniz. Bu ayarınızı işaretlememeniz durumunda P T T A V M'ye ürün gönderiminde K D V oranı da gönderileceği için ürün fiyatlarınıza ekstra olacak şekilde bir K D V oranı eklenmiş olacaktır. Bu ayarı dikkatli kullanmanızda fayda var. Fiyat gönderim ayarı ürünlerinizde yukarıda seçeceğiniz fiyat tablosu üzerinden kar ya da indirim işlemi gönderebileceğiniz, bu işlemleri oran ya da tutar bazında yapabileceğiniz, ekstra olacak şekilde tutar da gönderebileceğiniz alandır. Bu işlem tüm ürünlerinizi kapsayacaktır. Bu işlemi tüm ürünleri kapsayacak şekilde değil de kategori bazlı ya da marka bazlı yapmak istiyorsanız alttaki alanı kullanabilirsiniz. Alttaki alanda kategori listeniz aktif edilecektir. Yine kategori listenize de kategori bazlı oran ya da tutar, kar ya da indirim işlemi gönderebilirsiniz. Ekstra olacak şekilde tutar da gönderebilirsiniz. Yine burada marka bazlı kar ya da indirim oranı göndermek istiyorsanız diğer ayarlar kısmındaki kategori listesi yerine marka listesini getir ayarınızı aktif ederek marka bazlı fiyat gönderim yapabilirsiniz. Fiyat ayarlarında yapmanız gerekenler bunlardı. Kaydet butonuyla ayarlarınızı kaydedebilir ya da diğer ayarlar sekmesine geçiş yaparak diğer ayarlarınızı tamamlayabilirsiniz.